Merhaba, ben Enfal Altar. Bugün sizlerle birlikte ilginç spor aletlerini inceliyoruz. İlk aletimiz Wipp Flipp. Ortasında golf sahası var ufak. Bu golf topunu dengede durarak buradaki deliğin içine sokmaya çalışıyorsunuz. 1983 yılında üretimi başlamış bu alet. 86 yılında galiba durdurulmuş. Daha sonra da çok tutmamış. Bunu bana Berci abla hediye etti. Berci ablanın eşi Arto Berberyan bunu 1985 ya da 86 yılında Türkiye'ye getirmiş. Hatta bunun patentini alacaklarmış, bayağı bir iş yapacaklarmış ama olmamış. Berci ablanın da aklında varmış, demiş ya Altar bizim kaykaycı, bu da onun işine yarar. Böyle bir şey vardı bizim evde, bulunca hediye edeceğim demiş aklında. Ve evi temizlerken bulmuş, bana mesaj attı, dedi ya Altar bak senin için çok değişik bir alet var, kesinlikle ilgini çekecek, acilen bize gel dedi. Ben de koşa koşa gittim ve aleti sizlere getirdim. Şimdi bunu bence Hunter beraber deneyelim, ne dersin?
Deneyelim.
Şimdi öne doğru. <laughs> Ya bence olmadı. <laughs> Ben saymam ya, düştün oğlum, ayakların yere değdi. Neyse, ikinci hakkında olmuş sayıyorum ben.
Öyle.
Şimdi sıra bende. Hadi bakalım Hunter. Bir de buradan topu atayım. Hakikaten zormuş. Evde halıda yapınca daha rahat tabii.
Tabii.
Ya takıldı. Attım topu, olmadı. Dur bir daha deneyeceğim. Yaptım. Vallahi yaptım. Ama benim çiboard Kaynaklı yani denge tahtasında artık bayağı bir ileri seviye olduğum için. İkinci ve son spor aletimiz Orbit Wheels. Bunlar ya Hunter bilirsin bir wakeboard diye bir şey vardı sanki, böyle böyle yapıyordun da gidiyordu. Ona benziyor. Daha farklı bir sistemde yapmışlar. Ciddi hareketler de yapabiliyorlar bunda.